yüzde altmış kar ile satılan sütün yarısı satıldıktan sonra kalan sütün yarısı yanlışlıkla dökülüyor. Kalan süt yüzde seksen kar ile satılıyor. Buna göre tüm satıştan yüzde kaç kar edilmiştir? Yine öğrencimin bana atmış olduğu sorunun çözümünü sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Yine bir deneme sorusu. Aydın Yayınları. Şimdi e, burada yüz kilo süt desek elimizdeki süte ve birer liradan aldığımızı düşünelim. yüz kilo sütün maliyeti bize yüz liradır değil mi? Buna dikkat edelim. Buradan alalım. Şimdi iki durum var. Ona dikkat ederek hareket edeceğiz. Satılan sütün yarısı satıldıktan sonra yarısından bahsediyoruz. ellisi, ellisi dursun bakalım şu kenarda. Sonra dökülüyor zaten. Şimdi arkadaşlar yarısı dökülüyor tekrar. ellinin yüzde kaç karla satılacakmış? yüzde altmış karla. Buraya dikkat edelim. yüzde altmış karla, yani artı yüzde altmış ekleyeceğim. elliye yüzde altmış eklediğimde yüzde altmışını aldığımızda ne gelir? Şu sıfırlar gider, otuz. Yani buraya otuz lira ekleyeceğim. seksen lira. Şimdi seksen liraya bizim satışımız var. Şimdi burada ne var? Neye dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar? elli. Sonra satıldıktan sonra kalan sütün yarısı yanlışlıkla dökülüyormuş. Kalan sütün yarısı yanlışlıkla dökülüyor demesi. Yani şurada bunun ellinin yirmi beşi dökülüyor. Eksi yirmi beş çıkartacağız arkadaşlar. yirmi beş çıkarttığımızda elimizde ne kalıyor? yirmi beş kalıyor. Sonra kalan sütü, yani döküldükten sonra kalan sütü yüzde seksen kar ile satıyoruz. yüzde seksen kar artı yüzde seksen. Yani yirmi beşin yüzde seksenini bulmamız gerekiyor. Şimdi şunu da şunu sadeleştirdiğimizde dört. Burası ne yapar arkadaşlar? yirmi. yirmi eklediğimizde buraya yirmi beşe ne olacak? kırk beş. Yani toplamda seksen ve kırk beş. Toplamda ne kadar elimizde para olmuş oluyor satış satıştan elde ettiğimiz para? yüz yirmi beş. Değil mi? yüzden en son hali yüzden kaça gelmiş duruyor arkadaşlar? Bakın dikkat edin. yüzden yüz yirmi beşe ne kadarlık bir kar var? yüzde yirmi beş kârda yok mu arkadaşlar şurada? Bakın yüzden yüz yirmi beş. O zaman yüzde kaç karımız olmuş oluyor bu satıştan? yüzde yirmi beş. Cevap şıkkımız ne oluyor? Bursa.